Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda da Gamerock'ın bir kartına bakacağız. Bunda müşteri şikayeti kart aşırı ısınıyor, sonra siyah ekranı düşüyor şikayetiyle geldi. Biz de müşteriye verdiğimiz bilgilerde aşırı ısınmanın, gereğinden fazla aşırı ısınmanın siyah ekranı düşüreceğini ya da iki tane arıza olabileceğini söyledik. Ama ilk önce tabii bakım yapılması gerekiyor. Daha sonra o siyah ekran sorunlarına tekrar bakılacak. Şimdi Furmark'ta bir test edelim. Evet, şimdi bir Furmark açacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir başlatayım. Evet, gördüğünüz gibi hotspot uçtu gitti. Fanlar bir anda %100 dönmeye başladı. Şimdi bu sistemi tabii ki kapatmam gerekiyor. Aşırı yüklenme oluyor çünkü kartta. Şimdi bunu tekrar bakımlarını yapacağım. Tekrar sonra bir test edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cihazın bakımlarını yaptık. Bloğu komple yıkadık. Bayağı tozluydu. Şu an tertemiz oldu blokta. Şimdi bir testlere bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yük altında sıcaklık 72, hotspot 85. Buradaki derecelere bakalım. Memoriye bakalım, 92. Evet. Burada da gayet testlerimizde de stabil çalışıyor şu an. Biraz daha bir test edip sonra müşterisine bunu teslim ediyor olacağız.